Sincaplar bak şimdi plan.
Sincaplar nasıl bakacak aşkım dükkana? Ben seninle karşıya gelirsem eğer dükkanı kapatmak zorundayım. Benimle pazarlık yapıyorsun anlıyorum ama sincap bulmamız lazım. Sincaplar dükkana bakacak ama ya müşteriler sincaplardan korkarsa? Ha aşkım?
Korkmazlar.
Korkmazlar. Peki sincaplarla insanlar konuşabiliyor mu annem?
Konuşmuyor.
Evet, konuşmuyor. E nasıl o zaman? Bizim işimiz çok zor. Sincap bulacağız. Konuşmayan bir de insanlarla nasıl onlar iletişim haline girecekler de dükkanda duracaklar anneciğim?
Annem
Heh.
fareler buradaki fareler ne yer?
Peynir yer, ekmek yer. Ondan sonra öyle fındık yer, fıstık yer.
Peki aslanlar ne yer?
Aslanlar et yer.
Peki zürafalar?
Zürafalar ot yer.
Peki kuşlar ne yer?
Kuşlar da ot yer. Bazen solucan yer. Ondan sonra yem yer, buğday.
Peki ne yer? Peki tavşanlar ne?
Tavşanlar yeşillik yer, havuç yer.